Ya buradan gelir buraya ne var?
Şimdi yapacak getirir.
Da.
Bunun mu kalkıyor?
He.
Ama bu bakır ya.
He, bu bak.
Şöyle böyle. Değil mi?
He, Allah razı olsun ya.
Evet.
Ne demek?
Amin amin.
Kalkınca.
Bugün Safa'yı da açıldı abi.
He?
Safa'yı da açıldı.
He.
Buyur başkan gel buyur şimdi buyur.
Ama şey mutfağı ne kadar güzel olmuş ya.
İyiyim sana bu hoş geldin burada.
Hoş bulduk.
Teyze selamünaleyküm.
Buyurun, aleykümselam buyurun hoş geldiniz buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim sağ olun. Buyurun. Gel oturun.
Otur otur, sıkıntı yok. Elektriğin de bağlandı bugün.
He.
He?
Yani değil ha.
O, orada otur otur.
Gel başkanım. Otur otur, sıkıntı yok. Oturun arkadaşlar.
Aslında şu tarafa mı geçseydi?
Al yukarı yukarı otur.
Ha, gel. Ha, otur.
Geçelim.
Al minderi koy.
Ha, sıkıntı yok bize.
Selamünaleyküm.
Üstüne koy.
Neydi sen ne var
Hoş geldin bak.
Sen
Kerim Hoca'yı tanırsan mı?
He, he sen.
Beni
beni tanıyor.
Hocayı
tanır mısın?
O kim?
tanımayan diyor var mı?
Başkan ne?
He.
He, başkan da o.
Evet, evet. Hoş geldin, buyurun.
Başkan o.
Hoş bulduk.
Bilge Hanım, Encümen Avukat Hanım, Emine Hanım da Kadın Kolları Başkanı.
He. He, sonra.
He.
Nasılsınız teyzem, iyi misiniz?
Hüseyin iyiyim, bak onları.
Bugün Engelliler Günü. Engelliler Günü'nde tebrik ediyoruz. Yani bugün o kadar Reis Bey isabet etmiş ki, tamam mı?
He, sağ ol.
Aynı günde sana bir ev hediye ediyor şu anda.
Hı, sağ ol.
Elektriğini de bağladılar.
Belediye başkanımıza bu konuda teşekkür ediyoruz.
He, sağ olun da arada bizim. He, sağ ol, evladım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yani çok güzel bir şey.
Allah derde koymasın, he, sözler, Allah derde koymasın.
Evinde hayırlı olsun.
He, sağ ol.
Evet, evin çok güzel.
Elektriğin de bağlanmış şu anda.
He, bana. He.
Vallahi benim öyle mutfağım yok.
Hı hı.
Bu kadar hoşuma gitti ki.
He, Allah'tan başkanlar, sen ne abi?
Ama anca. Evet, çok.
Hı, sağ ol, evet.
Allah hayırlı etsin.
Amin.
Aynen.
Rabbim hayırlı eylesin.
Amin, bak Allah razı olsun.
Amin.
Derde koymasın, çok sağ olun.
Amin. Amin.
Bizlere dua et.
Evet, Allah razı olsun, derde koymasın.
Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, e, devletimize, milletimize dua et.
Evet. Evet, evet, hep, hep, hep. Allah, Allah, evet, evet. Allah Allah gösterme, bak, hep sana amin.
Rabbim, Rabbim can sağlığıyla huzur içinde
Amin, evet, amin.
Oturmasın.
oturmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Amin, amin, amin.
Şimdi e, değerli başkanım, arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Dünya Engelliler Günü. Biz bu manada Nursafa ablamız nezdinde tüm engellilerin gününü kutluyoruz. Hepimiz bir engelli adayız. Rabbim korusun. Biz bir dört ay önce ilçe başkanımızla ablam ya bu köye geldiğimiz zaman böyle bir ziyarette bulunduk. Evini de görünce hatta bize tadilat e, onların e, şeyinde talebinde bulundu. Biz baktık ki bu evin tadilat olacak hali yok. Sağ olsun kısa süre içerisinde biz senin evini yapacağız. Yeni bir ev yapıp e, tam da kendisine uygun, yani lavabosu, kapı kolları, mutfak dolabı, e, her şeyini kendisinin kullanacağı şekilde, amacına uygun şekilde üç ay içerisinde yapıp bugün de kendisine teslim ettik. Rabbim güle güle oturttursun inşallah.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin. Allah razı olsun, hepsinden amin.
E, huzur içinde sağlıcakla e, diyorum.
Amin.
E, kendisine de sağlıklı ömür diliyorum.
Evet, çok evet, çok.
Dua etmesini önce Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere
Allah razı olsun. Allah hep, hep,
Amin. Allah razı olsun.
hepimize de dua etmesini
hepsini, hepsini Allah razı olsun.
Hep de iyi günler evet.
Bekliyoruz inşallah. Çünkü e, bu hükümet, Cumhurbaşkanımız sizlerin duasıyla e, ayakta, sizin du duasıyla birçok işi yapıyor.
Evet. Allah, Allah,
Biz de onun buralardaki temsilcisiyiz.
Allah sevabın derecen koyacak.
Bizden dualarınızı eksik etmeyin diyorum.
Evet.
Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Başkanıma, meclis üyelerimize, kadın kollarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bir ekip işi, birlik beraberlik içinde İnşallah yine başka yerlerde de bu çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah başka bir e, engellimizden de yine bir başka işe yapacağız.
Senin alırdın, bunu da sen alırdın. Baban alırdın, sen alırsın.
Erzurum şu anda Aşkale'de de bir çalışmamız var bir engelli için. Rabbim kolaylık versin.
Aynen.
Amin.
Bizler sizler için varız.
Amin.
Evet, çok.
Sizlerle hizmetkar olmaya da devam edeceğiz.
Allah daha da kolunda araba girdi hep alırım orada.
Çok teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olasın.
Çok da.
Yok sen de gelsin.
Şeyler uygun mu yavrum?
Evet, güzel, evet.
Ama gidiyorsun sen.
Oo, çocuğum Allah zaten kadar çocuğum aman.
Öyle ya. Ha. Evin içinde ne yapacak küçüğü?
Ne çok güzel.
Bak ha.
Ha, tam da mutfak ha.
Buradan rahat rahat bak, mutfağı rahat kullanacak. O kadar mesafesini ayarlamışız ki.
Evet.
Çok güzel.
Buralara da kavuşabiliyor.
Evet.
Çocuğum evet, alırım.
Lambalar aynen ona göre.
Yani harika bir şey oldu.
Evet.
Aha.
Güle güle kullan.
Bak anahtarlar aşağıda.
Allah razı olsun. Prizi, lambası.
Anahtarlar aşağıda.
Evet.
Heh.
Bak. Lavabo, mavabo her şeyin mükemmel.
Harika bir.
Bak.
Evet, evet, çocuğum peki.
Yani lavabosu falan. Hı hı.
Bak, var da. Hmm.
Şu tarafa mı alsaydım?
Ama buradan biraz su gelir.
Ne getireyim?
Biraz su gelir oradan banyodan.
Su mu?
Gelmiyor, gelmiyor.
Evet, su değil gelir.
Böyle altını görmüş ama yok gelmiyor.
Eki, ekiden su gelir.
Bakalım sana.
Başkanım o şeyden, varodan kaç idi onu değil.
Hocam.
Var evet, hep, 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 hep var.
İyi. Evden ne varsa sıkıntı yok.
Bakın küçük bir
Başkanım buraya bir
He?
küçük bir gördün mü?
şey koysak.
E asla küçük bildi Allah aşkına.
Oğlum sana yat yat yani yat.
E, vallahi yeter, ne olacak? Bu da sobayı kurdu mu orayı açacak, tamam mı?
Evet, çok güzel. Evet.
Ebeveyn banyosu gibi orada ısınacak. Hem de hava sıcak olacak hem banyo sıcak.